Efendim herkese tekrardan merhabalar. Özgür İstanbul'dan herkese sevgiler, saygılar.
Merhabalar. Bir mukabele.
Tekrardan partnerimizi Elmas Bayraktar'la birlikteyiz.
Bayraktar. Evet. Evet, bugün ne işliyoruz Hatice Hanımcığım?
Konu çok fazla.
Çivisi çıkmış toplumun en önemli büyük sorunlarından biri maalesef.
Evet.
Yani söylemeye dilim de gelmiyor. Yani bu çok affedersiniz işte tavuğa ve son köpeğe yapılan tecavüz pozisyonu falan. Yani ne konuşulabilir ki yani ahlak yerlerde, yani sapıklık en üst seviyede diyelim. Ne düşünüyorsun bu konuyla Hatice Hanım?
Evet.
Yani ne olmalı bu sorun nasıl giderilebilir? Yani bu sapkınlık nasıl yok edilebilir? Nasıl minimuma indirilebilir? Ya da bunların cezai müeyyideleri ne olmalı? İşte en son biliyorsun birkaç gün önce çok affedersiniz bir köpeği boğazına iple bir ormana doğru çekmiş.
Evet. Evet.
Allah'tan da bu işi ispat etmek isteyen hayvanseverler fotoğraflamış.
Hayvanseverler. Evet.
Orada üryan bir şekilde köpeğin tepesinde, bunu bir sosyal gündemde zaten konu aldı.
Hı hı.
Peki bu cesareti nereden alıyor bu sapkınlık?
Şimdi sorun çok derin bir sorun aslında baktığında. Hani senin sorduğun soruya çok farklı açılardan çok geniş kapsamlı cevap vermek gerekiyor. Bunu da cevaplarken ta ebeveynlerin çocuklarını yetiştirmeye kadar inen bir süreç olduğunu düşünüyorum. Çünkü dilsiz hayvanlara cinsel tacizde bulunmak, onları o şekilde bir cinsel obje görmek sapkınlık yanı sıra aslında hastalık olarak da görüyorum ben bunu. Temelinde cinsel dürtülerini hayata geçirememiş, cinsel yönden yetersiz olan insanların çocuklukta yaşadığı travmalar olabilir, başka psikolojik sebepler olabilir. Bunları aşamayan, işte yetişkin olup 65-70 yaşında o kişi dilsiz hayvanlara daha rahat. Bu biraz nekrofiliye de benziyor. Ölü seviciler var biliyorsunuz. Cesetlere tecavüz eden insanlar da var. Tabii bu canlıya yapıyor, diğeri de ölüye yapıyor. Bu hastalık aslında baktığımız zaman ve bunu ne yazık ki ülkemizde hayvanlara karşı işlenen suçların yeterli caydırıcılığı yok. Şimdi mesela o <coughs> sapık kişi gözaltına alındı. Tutuklanmayla ilgili henüz bir şey göremedik. Şimdi dünyada insanlar olduğu kadar hayvanların da bütün canlıların en az bizim kadar yaşama hakkına sahip.
Bu hayvanlar dilsiz olabilir ama dünya sadece bize ait değil. Onların da burada yaşaması, bizim de onlara bakabilmemiz gerekiyor. Çünkü su isteyecek dili yok, konuşamıyor. Bu hayvanlar üzerinde son dönemlerde sadece taciz, tecavüz değil, hayvanların ayaklarını kesme, hayvanları öldürme, hayvanlara karşı ciddi şekilde bir nefret var. İşte bu araştırılması gereken bir konu.
Bu o hayvan itlafı ile ilgili başka bir program mı yapalım yoksa bunu konuyu da burada da mı konuşalım?
Bunun içerisinde bunu da konuşabiliriz. Çünkü hayvan
Bunu da konuşalım.
itlafına gelirsek evet insanları çok yani çocukları ölen, hayvanlar tarafından saldırıya uğramış birçok vatandaş var. Şimdi ona bakarsan ben de kendi mahallemde bir köpek tarafından ısırıldım ta uzun yıllar önce. Şimdi köpeğin öldürülmesini istemem söz konusu değil. Köpektir, ısırmıştır. Gittim kuduz aşısı oldum. Olay bitti. Yani ama bu onun ötesinde bir takım grup, sosyal medyada özellikle palazlanan bir takım grubun bunu yukarıya kadar taşıyıp hayvanların, sokak hayvanlarının çok tehlikeli oldukları ve tehlikeli olanlar var. Bak, tehlikeli olan var, olmayan var. Şimdi tehlikeli olup tehlikeli olmayan hayvanları da öldürmek doğru bir yaklaşım değil ve bunun savunulacak tarafı da yok.
Şimdi Hatice Hanım, İslam ülkesinde yaşıyoruz. Sorsan hepimiz biz Müslümanız.
Evet.
Elhamdülillah Müslümanız.
Vallahi görüntü öyle öyle adlandırılıyor ama bizim dinle minle alakamız yok. Ben de sana öyle söyleyeyim.
Alakamız yok. Doğru söylüyorsun. Elhamdülillah Müslümanız diyoruz.
Ha, olanlar var ama ağırlık olmayanlar.
Şimdi yıllardan beri bu sorun var. Bu sorunu çözemeyince sorunun çözülmedik.
Var, evet.
Biz bu işi beceremedik.
Hı hı.
Gelin bu hayvanları öldürelim, olmaz.
Ha, tam da öyle yaptılar. Evet, evet, evet.
Yıllardır belediyeler bu konuyla ilgili A parti bu parti hiç beni ilgilendirmiyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Konuyla ilgili ciddi bir çalışma içerisinde olmamıştır Hatice Hanım. Kısırlaştırma adı üstünde kısırlaştırma. Yapıyoruz mu? Yapıyoruz. Ama bunu matematiksel olarak işte bir hedef koyarak işte biz şu kadar yapalım, işte şu tarih içerisinde hedefimiz var.
Doğru, doğru, doğru. Doğru, doğru.
Şu kadar hayvanı kısırlaştıralım, aşılayalım, tekrar sahasına bırakalım. Yok kardeş. Yani belediye barınaklar rezalet.
Evet,
Orada işçiye maaş ödüyorsunuz. Orada bütçe çıkıyor, bu hayvanlara mama parası çıkıyor.
evet.
Ama sonuca bakıyorsunuz, hayvanlar rezalet bir ortamda yaşıyor. Bir deri bir kemik hastalık içerisinde. Yani alıyorsunuz hayvanı dört duvarın arasında atıyorsunuz, tamam sizin işiniz bitti. Böyle bir dünya yok. Yani ben tüm belediyeler suçludur.
Hı hı.
Tüm belediyeler bu konuda İstisnasız suçludur. Yani şunu hiç ben bilemiyorum, göremedim. İşte yerel belediyeye bakıyorsun, büyükşehirleri suçluyor. Büyükşehir diyorsunuz, yereli suçluyor.
Aynen öyle. Evet.
Arkadaş yani siz bu musunuz? Bu kadar mısınız ya? Bu kadar mısınız? Siz bu hayvanları her yıl ciddi bir hayvan kısırlaştırmasına gitmiş olsanız ve bir yandan da destekleseniz sahiplendirilmeyi, nasıl? Atıyorum benim bütçem olsa belki bir köpek alacağım ya da bir kedi alacağım.
Hı hı.
Misal konuşuyorum. Hadi köpek almış olayım. Ama bütçem yok. Hani olsa alacağım. Bu durumda olan insanlara destek sunarak hayvan sahiplendirmesini yapsan hem barınaktaki hayvanları azaltırsın. Doğru mu? De ki sen insanlar işte bütçesi yeterli gelmeyen, mali durumu olmayan insanlara de ki kardeşim sahiplenirseniz kısırlaştırılması benden, aşılaması benden.
Evet, doğru. Doğru. Doğru.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bunun yanında bazı şeyler de sunulabilir.
Tabii doğru.
Nedir? Her hayvansever evinde hayvan besleyen insan ya da bahçesinde o hayvanın sorumluluğunu alan insanı su faturasında indirim yaparım.
Aa, çok güzel bir fikir.
Anlatabiliyor muyum? Yapabileceğim ne varsa, elimdeki ne imkan varsa onun önünü açarım.
Ki dışarı salmasın diye. Evet.
Tabii ki ona ücretsiz otobüs bileti veririm, kartı veririm.
Güzel fikir. Doğru.
Hiç kullan gibi gibi bunları yapabilirim ama maalesef biz çok affedersin saksımızı, yani kafatasımızın içindeki beyin aslında beyin görevi değil, saksımızı her türlü yanlış işlere kullanıyoruz ama bir türlü toplumun gereklerine, tüm canlıların yaşam hakkına saygı gösterecek ve onları da koruyacak bir yöntemi, sistemi ortaya koyamıyoruz Hatice Hanım.
İşte temelinde ne var bunun?
Şimdi bir koyunun, bir köpeğin dahi vebali vardır devlet yöneticilerinin üzerinde.
Tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Tabii ki öyle.
Toplum şimdi karşı karşıya, benim çocuğuma saldırdı, benim evladım öldü. Tamam da insan üzerinden okuyalım. Birisi de gitti birini öldürdü. Şimdi o beni de mi öldürecek? Ya da bilmem anlatabiliyor muyum?
Hayvan olduğu için hayvan olduğu için kısas yapılıyor.
İkinciyi mi öldürecek?
Çünkü saldırgan ama dediğim gibi saldırgan insanlar da var. Ona bakarsanız doğru söylüyorsun.
Aynen.
Ya tamam, o insanların acılarını anlıyorum. Eyvallah. Hani çok fazla saldırgan hayvanı ben hayvan öldürülmesi taraftarı asla değilim ben.
Ya çok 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 üzüldüm. Yani çocuk kuduz olmuş. Yani gerçekten çok üzüldüm.
Tamam.
Ama bunun yolu bu değil.
Bu değil. Ha, toplu katliam, toplu itlaf mümkün değil.
Bu değil.
Ya, değil. Ve benim asıl üzerine durmak istediğim konu, yani bu hayvanlardan girdik ama
Çözümü de verelim en son.
çok ciddi anlamda hayvanlar üzerinde çok ciddi anlamda itlaflarla ilgili sosyal medyada ve güncel hayatta da Muazzam bir nefret var. Yani hayvanlar hepsi öldürülsün ve sokaklar temizlensin. Bu sadece köpeklerle ilgili değil. Köpeklerden başlanıp kedilere kadar. Sokakta hiçbir canlı hayvan istemeyen bir kitle oluştu. Tehlike burada Elmascığım. Sevgi yok.
Avrupa, Avrupa.
Avrupa'ya örnek göster. Avrupa farelerden geçilmiyor Avrupa'da.
Aynen öyle.
Avrupa'da fare kaynıyor. Yani övündüğünüz Avrupa buysa.
Hı hı. Aynen evet.
Siz yerel belediyeler üzerinde, yerel belediyeler zaten hayvan barınakları ya da hayvanlarla ilgili veterinerlik kısmını açıyorlar. Kısırlaştırma yapmıyorlar.
O barınaklar da bir geçim hal yerine dönmüş.
Bu. Evet, geçim yerine döndü.
Yani siz oraya bir bütçe ayrımı yapıyorsunuz. Çok affedersin, oraya eş dostu yığıyorsunuz. Oradan onlara maaş ödüyorsunuz. Onların bir icraatı yok Hatice Hanımcığım.
Ya olanlar hepsini aynı kefeye koymayalım da ama barınakların durumu Türkiye genelinde ortada.
Şimdi bak. Şimdi Hatice Hanım.
Sağlıklı değil maalesef.
Tabii ki istisnalar var. Yani tabii ki hepsi böyle değil.
Hı hı.
Ama hani bir yerden böyle bir pislik bulandı mı orası gevşiyor.
Doğru, doğru.
Orası amacından uzaklaşıyor.
Demin söylediğin konuya da destek veriyorum. Eğer yerel belediyeler, yerel yönetimler bu sokak hayvanlarıyla ilgili gerekli kısırlaştırmaları en başından beri yapmış olsaydılar bu kadar çok fazla hayvan popülasyonu artışı olmazdı hem kedilerde hem köpeklerde. Ama maalesef çözüm bulamadık. Hepsini toptan yok edip öldürelim. Ve bunu savunan kesimi ben anlayamıyorum. Sen o canı sen vermedin ki sen alamazsın. Bu nasıl bir... Ve bazı illerde de köpekler ve kediler öldürülüyor. Yani olmaz böyle bir şey ya. Dilsiz hayvanları öldüremezsin.
Ya
Bakın geçenlerde şu Marmaray'da sana da söylemiştim ya. Koskoca Marmaray artık Ulaşım Bakanlığı'na bağlı, İBB'ye bağlı. Yani Marmaray'da kediler kendini Marmaray istasyonlarını ev haline getirmişler. Yani trenlere biniyor falan, insan gibi biniyorlar, iniyorlar. Hayvanlar aç, hayvanlar bir et bir kemik kalmış. Bununla ilgili ben sosyal medyada şeyimi paylaştım. Yahu bırak sen sokaktakini. Yani koskoca kuruluş bile bir mama kabı, bir su kabı konulmuyor. Bu sadece
konan da kaldırılıyor.
konan da kaldırılıyor. Hayvan düşmanlığı var. Benim söylemek istediğim bu. Ciddi şekilde artış gösteren hayvan düşmanlığı var. Hayvan sevmeyen insan da sevmez. O zaman birbirimizi ileride biz katledeceğiz. Bunu götürüyor.
Hatice Hanım, şimdi benim oturduğum sokak bahçe içinde binalar var. İşte hemen arka sokakta yine bir hayvansever var.
Hı hı.
Bahçede kedilerini falan besliyor. Bir kedinin bir tanesi de hasbelkader bina içine girmiş. Bir gün beni aradı. Dedi ki işte böyle böyle Elmas Hanım, burada bir hayvan var.
Hı hı.
Ayağını basamıyor, yerden kalkamıyor. Aldım onu veterinere götürdüm. Röntgen çekildi. Kalçada kırık var, darbe almış. Araç değil bak.
Evet.
Darbe yani bir tekme darbesi almış.
Yani evet, evet.
Onun ameliyatı bana 9.000 liraya mal oldu.
Şiddet görmüş hayvan.
9.000 lira verdim.
Allah için verdim.
Evet.
Ameliyatını yaptık, yine bahçeye bıraktık ama oraya bir yazı yazdırdım. Kim bu hayvana tekme atıp belinin kırılmasına, kalçasının kırılmasına sebep olduysa havale ediyoruz Allah'a diye.
Ay yazık.
Şimdi o bina içinde o kim girdiyse kendini de biliyor. Kim vurduysa o hayvana. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ne oldu? Ne oldu? Sen kendi sınavından başarısız çıktın.
Kesinlikle.
Yaratılıştaki sınavımız var bizim.
Tabii tabii var, tabii ki var. Tabii ki.
Biz yani buraya çok affedersiniz yemeye, içmeye, eğlenmeye, keyif sürmeye, işte beş yıldızlı otellerde yaşayıp o demeye gelmedik ki. Sorumluluklarımız var. Biz insanız. Biz cüzi iradeye sahibiz. O hayvanın öyle bir iradesi yok.
Yok, evet.
Hangi kapıdan girdiğinde kim beni öldürecek, kim bana tekme atacak bilemiyor ki.
Bilemiyor. Bilemiyor. Evet, evet.
Ve velhasılı Hatice Hanımcığım, öneri olarak istersen bir de öneri, hani 20 dakikaya sınırlandırdık ya, önerilerimiz: barınakların acilen denetlemeye alınması ve her gün atıyorum 10 personel varsa, günde kaç tane kısırlaştırılma yapabilme pozisyonu varsa hedef olarak oluşturulup o kadar kısırlaştırılma yapılması, kayıt altına alınması.
Hı hı. Tabii. <laughs> Evet, söyle. E, söyle. Türkiye genelinde. Hı hı. Belirlensin. Doğru.
Barınaklarda bu şekilde. Bütün o barınaklarda hayvanlarla ilgili çalışanların hayvanlara davranışları takibe alınması.
Hı hı.
Bu devlet bünyesindeki ya da belediye bünyesindeki barınaklar için konuşuyoruz. Kendilerine otokontrolün acilen alınmalı.
Hı hı.
Bu toplumsal olarak bize ulaştığında hayvan sevmeyebilirsin ama hayvana zarar veremezsin.
Evet, bunun çok ağır müeyyidesi olmalı.
Olmalı. 5000 Aynen.
Tecavüzden de ağır müeyyidesi olmalı. Hayvana şiddet uyguladığında ağır müeyyidesi. Ve çocuklar bunu öğrenin, biliyor musun?
Aynen.
Baba çocuğa tekme, hayvana tekme attığında, kediye köpeğe tekme attığında, kediyi köpeği öldürdüğünde o çocuk oraya tanık oluyor ve köpeklerin çocuklara saldırmasının en büyük sebepleri bu çocukların da bu köpeklere taşkınlık yapmaları ve onları öfkelendirmeleri.
Kesinlikle.
Yani aileden gelmesi gerekiyor bazı şeylerin ve bunu yapan ebeveyn de gerçekten ceza müeyyidesi çok yüksek tutmalı devlet erkanları.
Hı hı.
Bunun bir yaptırımı olmalı. Tekme atamazsın, hayvanı eziyet edemezsin.
Aynen. Ayrıca kedilerin ev içerisinde çok pozitif bir enerji oluşturduğunu, aslında çok temiz hayvanlar olduğu bilincini aşılatmalı.
Evet öyle.
Almak isteyip de bütçesine güvenemeyen, düşük kirada oturan ama almak isteyen olursa ya da atıyorum benim de evimde 3 olmaz ama bir tane de bende olsun diyen vatandaşlarımıza da suyundan, otobüsünden, gerekirse mamasının %50'si, kısırlaştırma ve çok önemli iki tane aşımız var.
Devlet destek olmalı bazı konularda. Hı hı. Evet.
Bir karma, biri de kuduz aşısı.
Hı hı.
Hani diğer aşıları da çok elzem değil, yaptırmasanız olur. Sonuçta sokaktan bir can alıyorsunuz.
Evet.
Bu konularda da destek verilmesi ve sokaktan sürekli hayvanların, bireylerin, vatandaşların sorumluluğuna alınması. Dolayısıyla bu da kısırlaştırmayı kolaylaştıracak, bir takip oluşturacak.
Doğru.
Ondan sonra bahçe içerisindeki, site içerisindeki binalarda oturan insanlara da yine o bina ve site bahçe alanının metrekaresine göre işte bahçenizde minimum şu kadar kedi beslerseniz bina sahipleri ödüllendirilmeli.
Ödüllendirme sistemi getirmeli.
Bahçe temizliğini belediye yapmalı. Misal konuşuyorum.
Hı hı.
Atıyorum X site bahçesi var. Kedi de besliyorsa bahçe temizliğin benden. Ve bina sahiplerine %20 su indirimi.
Teşvik edilmeli bazı konuda.
Aynen.
Evet.
İtiraz eden varsa gönlü alınmalı. Bu konuyla ilgili haklı ilişkiler oluşturulmalı. Muhtarlıklarla, özellikle muhtarlarla ilgili hayvan konusunda acilen diyaloğa geçilmeli.
Diyalogdan önce eğitim verilmeli.
Eğitim verilmeli ve
Yani o mahalle bazında eğitimler olabilir.
konu takibi muhtarlara, mahallenin muhtarlarına verilmeli.
Evet. Hı hı.
Çünkü o muhtar hangi sokakta ne kadar fazla kedi var, o kediyi o sokakta insanların davranış şekilleriyle ilgili en ana bilgiyi, en temel bilgiye sahip olacak olan yegane kişilerdir.
Yani muhtarlar peki
Boş boş oturacaklarına bir iş yapsınlar. Çok affedersin.
muhtarları harekete geçiriyorsun. Muhtarlar sokakta kedi köpek ne kadar olduğunu bilmezler de onlar başka şeyleri biliyorlar ama bu yeni bir farkındalıkla birlikte aslında doğru bir yaklaşım olabilir ama şunu söyleyeceğim arkadaşım, yani hayvan sevgisini nasıl sağlayacağız?
Aynen. Aynen.
Heh.
Hayvan sevmeyen insan sevemez.
Ah, bak.
Bu kadar. Bunu bilinçaltına yerleştireceğiz.
Temel bu. Temel bu.
Gerekirse konuyla ilgili binalara, sosyolog, psikolog insanlar da gönderilebilir. Yani bu yapılabilir.
Tabii.
Bunlar yapılabilir.
Ya arkadaşlar her şey yapılır ama şu bahsettiğimiz şey biraz da üst segment gelişmiş ülkelerde.
Yapamayacak hiçbir şey yok. Benim
Şimdi Avrupa'yı örnek gösterdikleri ülkeleri ben baz almıyorum. Hakkaniyet vurgusunun çok olduğu, vicdanın olduğu, inancın da yüksek olduğu ülkeler ve aynı zamanda da gelişmişliğin olduğu ülkeler içerisinde bunlar yapılabilir. Bizim ülkemizin durumu ortada ama ne olursa olsun yine de sokak canlarına eziyet edemeyiz ve onların toplu öldürülmesi kabul edilemez.
bir de çok en önemli bir şey vurgulamak istiyorum.
Evet. Söyle.
4 bebek yavrusu bir anne kediyi daha 3 gün önce yine bizim maalesef araba ezdi. Anne öldü. 4 bebek kaldı. Birini sahiplendirdik çok şükür. O sokaklarda yani sizin gidebileceğiniz minimum hız 20-30'dur. Yani birinci viteste gidebilirsiniz.
Hı hı.
Yani siz burada 2 ile 3 doğru o sokağa dalamazsınız. Dönüşünüzü alamazsınız. Bu sokaklara dikkat, kedi, karşınıza kedi çıkabilir tabelası.
Bir tabela. Evet, bak o güzel olur.
Yani belki o an şoför daldı, Affedersin yani kafa başka bir yerde ama o levhayı görünce otomatik olarak hani bilinçaltına hani bir etkileme
Evet. Biraz yavaşlar, evet, doğru. Kasisleri kaldıramıyorsak uyarı levhası. Nasıl mesela geyik çıkabilir, domuz çıkabilir levha var.
gibi. Her sokakta kedi çıkabilir bu.
Kedi çıkabilir, yavaş gitsin.
Yani benim sokağımda 30 tane kedi var. Böyle uzun bir sokaktır.
Hı hı, biliyorum ben biliyorum. Bunu haberleştirmiştim biliyorsun.
Aşağıdan yukarıya doğru. Aynen. Yani bunları yapabilirsiniz. Bakın bu ne olacak biliyor musunuz? Şoförler de bir görecek, iki görecek, üç görecek. Artık o da bu sokaklarda işte atıyorum 20 kilometreyi işte birinci vitesini 20 biliyorsun 20 ile 30 arası 10 ile 30 arası birinci vitestir.
Hı hı. Bilinç oluşur. Hı hı.
Hani yavaş git arkadaş, yavaş git. Frene yapabilmen için, o hayvanın kendini kurtarabilmesi için bir süreç tanı, bir zaman tanı ya. Aniden çıkıyor o hayvan önüne belki. E sen de biraz gözünü aç, dikkat et. Değil mi sen?
Doğru doğru. Çok güzel şeyler yapılabilir. Yapmak istedikten sonra her şey yapılabilir ama burada amaç bence başka.
Aynen.
Toplu şekilde zehirleyelim, öldürelim, topyekün kurtulalım.
Öyle bir dünya yok.
Mantalite bu. Çünkü popülasyonun azaltılması yani vaktimiz geçiyor az öyle.
Bir de bir de bir de şöyle bir çözüm önerimiz var Hatice Hanım. Belediyelere ait boş arsalar var.
Hı hı.
Yani biliyorsun o yıllardır boş kalan arsalar var.
Biliyorum.
Buraları sokak hayvanları için bir besleme alanı, toplanma alanı olmalı. Hayvanseverlerin orada o kedileri beslemesine, yiyeceğini, suyunu, hastalığını takip edilmesi için oralarda atıyorum çok çok doldurmadan oraları.
Hı hı.
Mesela atıyorum 30 metrekareye ne kadar kedi rahat yaşayacakları bir alan. Etrafına bir set çekilmeli, bir kapı alanı konmalı.
Evet.
Orada da bu hayvanları kısırlaştırmasını takip etme şansımız olacak doğal olarak.
Doğru.
Niçin? Çünkü ben hayvanı kısırlaştırmak istediğim zaman sokakta onu kovalayamıyorum.
Evet. En azından toplu bir yerde olur ve rahat kısırlaştırılır.
O aynen orada yaşam alanı oluşturulabilir onlara.
Doğru. Hı hı.
Çünkü bizim mesela atıyorum Kaynarca Mahallesi'nde çok ciddi alanda böyle arsalar var.
Atıl arsaları.
Bunlar temizlenebilir. Zaten bir de ayrı bir konu var. O bahçeler rezalet yani.
Doğru.
Bahçe temizliğimizde maşallah hiç yok. Yani bunlar istenirse yapılabilir.
Her şey yapılabilir. Önemli olan istemek.
Belediyeler hayvanseverlerle ikili ilişkiler kurabilir yine muhtarlar aracılığıyla.
Evet. Burada muhtarlar kilit rol oynaması gerekiyor.
Yapabilir. Gibi. Evet.
Yeni dediğin gibi boş boş oturmaktansa ha vallahi muhtarlara da çok fazla iş yükü, muhtarların iş yükü kalmadı zaten.
Yok.
Protokollerde görünmenin dışında işte mahalledeki ihtiyaç sahipleri vatandaşların belirlemek dışında bu da aslında sokak hayvanlarına yönelik muhtarların da bu projeye bir proje oluşturulması gerekiyor.
Aynen. Evet.
Bu projeye dahil edilip hem bu hayvanların kısırlaştırılması, kendi mahallesinde kaç tane köpek var, kaç tane kedi var, bunları belirlemek. Bu da çok büyük sorumluluk ister. Bu sorumluluğu da Devlet yetkililerin bizatihi bir yasal önergeyle buraya sunmaları gerekiyor. Çünkü bizim söylemimizde bu değişmiyor diyoruz.
Vallahi ben hükümet olsam belediyelere cezai müeyyide getiririm. Ben belediyelerin <clears throat> aynen, çünkü yerel belediye bu işin takipçisi yerel ve Tarım Orman Bakanlığı ne yapabilir ki?
Zaten en büyük suç belediyelerde. Tabii, tabii. Tabii, hayır yapamaz.
Yani yerel belediyelerin işi bu.
Evet, çünkü hı hı.
Konuyla ilgili ciddi bir sorumluluk yüklerim. Ben o hayvanı öldürmek istemiyorum. Öldürmeyin arkadaşım, öldürmenize müsaade edemeyiz.
Hayır, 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 hayır. Hayvanları öldürmek
Yani zaten aslında devlet de öldürmek istemiyor ama bakıyor ki yani bir çözüm.
çok tepki geldi, evet. Çözüm yok.
O yüzden biz sözlerimizi söyledik ve takipçisi olacağız Allah'ın izniyle inşallah.
Evet.
İnsana yakışır, kamil insana yakışır davranışları inşallah nasip etsin vatandaşlarımıza.
Amin, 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 amin.
Ben bu kadar söylüyorum.
Hiçbir sokak canlısının bu şekilde itlaf edilmesini asla kabul etmiyoruz. Mevcut yasal koşullar içerisinde ya da yeni yasal koşullar yaratılarak bu hayvanların yerel yönetimler bazında kısırlaştırılması ve bakımlarının üstlenmesiyle bu sorun zaten çözülür. Hayvan almak isteyenler, yani hayvan sahiplenmek isteyen vatandaşlar da hayvan sevgisini aşılamamız önemli. Ben onun dışında çok fazla bu işin çözülebileceğini düşünmüyorum. Çocuklarımıza hayvan sevgisi aşılamamız gerekiyor. Şiddet uygulayan vatandaşların, hayvanlar üzerinde şiddet uygulayan kadın ya da erkeğin çok ağır cezalarla cezalandırılması gerektiğini düşünenlerdenim.
Ha, ben bir noktalamak istiyorum.
Evet, söyle.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ister insana, ister hayvana tecavüzün karşılığı hadım olmalıdır.
Kesinlikle. Evet, hadım.
Hadım cezası istiyoruz.
Evet. Tecavüz. Hangi canlıya, insana da tecavüz etmiş olsalar hadım uygulansın. Köpeğe, kediye de hadım uygulansın.
Hayvana da.
Hiçbir insan bu şekilde istenmeyen çirkin davranışlar ve tacizle karşı karşıya kalması gerektiğini düşünüyoruz. Konuyu kapatıyoruz efendim.
Saygıyla, sevgiyle kalın.
Buyurun. Evet,
Hayvansever olmanız umuduyla.
bugün biraz hayvanlardan konuştuk. Tekrardan başka bir konuda.